Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Şimdi keçi ahırını dün yapacaktık ama maalesef yapamadık çünkü yağmur yağdı. Bir de o ahır için malzemeler geldi. Bununla size fiyat söyleyeceğim. Mesela fiyatları belirteceğim. Ne kadara mal oldu şu ana kadarki kısmı. Daha ahır başlamadı. Ahır yarın başlanacak yapımına. Ama malzemeyi göstereceğim. Ne kadar ödedim. Şimdi bir çıkalım şöyle. Bu arada bu videoda keçileri de şimdi çıkartacağım. Bu arada burası sabah. Erken, şu an saat 8. Şimdi çıkartacağım. Dostlarım malzeme bu. Şimdi şurada 4 tane OSB mi diyorlar, ne diyorlar buna tam bilmiyorum. 4 tane panel var. Bunlar 3 metre 1.50 boyunda. Şöyle 4 tane shingle var. Bu 230 TL'ye mal oldu. Yani şurası komple 2730 TL'ye mal oldu şu malzeme. Şurada tahtalar filan da var. Böyle şu tarz tahtalar var. Büyük sonra küçük. Tabii onu usta daha iyi biliyor. Şöyle bir şey var. Önüne perde gibi. Lambiller var. Aa, ahşap desenliymiş lambil. Karaca. Karaca da bizi ziyarete geldi. Gezdi o tabii baya. Neyse. Şimdi buraya kadar 2500, 2600, 2700 tuttu. Bunları buraya getirmek Antalya'dan 400 TL nakliye tuttu. Yani 3000. Daha tabii bunu usta da yapacak, işçiliği. Bu da bize büyük bir ihtimal bir aşağı yukarı 3500'e mal olacak. Aynı şeyi başka yerden fiyat aldım. 4000'e de aldım. 4500'e de aldım. Ya bu en uygun yapılacak şey. Ha tabii böyle baraka böyle dandik durmayacak. Güzel duracak. Hazır olduğu zaman video yapacağım. Hatta yapım aşamasında da video yapacağım. Keçiye başladık. Keçi bitince de köpek kulübesi, güvercin kümesine başlayacağız. En önce bir keçiyi yaparsam. Bakın hırçın da orada. Bağladım. Karaca açık. Ya bunlar böyle bağlı durmuyor. Sadece geçici olarak hafif hafif alıştırıyorum ipe. Hani kontrol altında olmalarına alıştırıyorum. Neyse şimdi aşağı inelim. Bu arada şöyle hafif manzara çekeyim. Güneş gerçi biraz tersten vuruyor da. Dostlarım bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi ben böyle bir şey düşünüyordum. Mesela başka iller var ya hani Antalya'nın başka çoğu ilini gezmedik ya burayı alırken. Sonra baktım dedim lan belki daha iyi bir yer bulurum. Belki burayı satarız. Çünkü buranın değeri inanılmaz arttı. Burada zaten arsaların dönümü 120'den başlıyor. Ben de dedim belki daha iyi bir yer olursa oraya geçeriz.
Bir de Avustralya'dan tanıdığım, sevdiğim bir abi var. Yani baya baya sevdiğim bir abi. O da arsa almayı düşünüyor buralardan. Ben de dedim ki abi hani belki başka yerler buluruz. Biz de burayı satarız. Oradan alırız. Neyse araştırmaya girdik. Fethiye filan. Dostlarım fiyatlar inanılmaz yüksek. Metrajları düşük ve dağın başında mesela değmez. Ben de düşündüm, biz böyle bir yere bu kadar yatırım yaptık, uğraştık, emek harcadık. Niye buradan kayalım? Hani gidelim. Yani ben burayı anladım ki bizim olduğumuz mevki gerçekten güzel. Hani araştırmaya girince gördük. O fikri bana abim vermişti. Tamam, oralar biraz daha güzel şey olarak. Şimdi Fethiye ile bu nokta tabii ki bir değil ama huzur olarak baktığımda burası benim için aslında huzurlu. Sadece biraz kontrol dışında her şey. Hani keçileri falan kontrol altına aldığımız zaman burası gerçekten güzel bir yer aslında. Etraf ya bir de turistler geliyor dostlarım. Göreceksiniz, çekeceğim bunları. Hemen daha çekmeye başlamadım. Turistler sürekli geliyor, dağlara çıkıyor. Bir de kış ayındayız. Ye dedik biz burada kalalım. Buraları daha güzelleştirelim. Biraz daha emek harcayacağız. Tabii bura her yıl daha da güzelleşecek. Neyse şu keçilere gideceğim. Onları bir dışarı alalım. Hop. Bunlar tabii dışarı çok çıkmak istiyor şimdi. Nova. Kızım. Tatlı kız ya. Burada yatıyor da. Aferin. Ayıya bakın ya. Büyüyor bayağı maşallah. Şimdi keçileri bir bırakalım. Şimdi bakın izleyin, onlar nasıl gideceği yeri biliyor. Ya. Bakın kendileri gidiyor. Bak prens bile gitti. Bir tek şey çıkamadı. Gel. Bir tek şu pamuk var ya, o çıkamadı. Pamuk hadi git şuradan hadi. Bak bak bak, ayı da çıktı. Ayı gir içeri. Gir. Gir. Şşt, gir. Gir. Kim dedi sana çık diye? Şşt. Ayıdan çıkamıyor ki. Heh, çıktı. Bir şey dikkat ettiniz mi? Ayı söz dinledi. Bakın çıkma dedim, kaldı orada. Aferin oğlum, aferin. Böyle böyle dinliyorlar. Tabi bunlara bir Amerikan Staff gibi, bir süs köpeği gibi eğitim vermiyorum. Bunun nedeni zaten açıkladım. Bunlar süs köpeği değil dostlarım. Ufak tefek çocuğa saldırmamayı bilsin, benim için yeter.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Mesela burasının fiyatları hep çıkıyor dostlar. Fiyatları aynı kalmıyor. Mesela biz burayı pahalı aldık gibi düşündük. Kazık yedik gibi düşündük ama bir baktık ki adam şurada 4000 metrekare yere 400 küsür bin, 491 para istiyor. Ev bile yok. Yani bizim burada, ben burada böyle bir arazide görmedim daha. Bakın arazi düz oldu. Bayağı adam ettik. Dağlık taşlıktı buralar biliyorsunuz. Ya inanılmaz emeğim var. Benim buradaki her taşa elim değmiştir. Yani gerçekten elim her taşa değdi burada. Çoğunuz zaten biliyor en başından beri. Şimdi bu kardeşler burada otlanacak. Bak prensime bak. Prens. Gel bak, beni gördü ya kuyruğunu sallıyor bakın. Köpek gibi. Gel. Ne haber? Bakın çok güzel ya. Bu böyle maskot ya. Kanalın maskotu. Bayağı da artık taşlarda filan zıplamaya başladı. Git hadi annenle, şimdi ağlayacaksın. Lan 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 lan, ne yaptı öyle ya? Boynuzlar da çıkıyor ha, erkek ya. Gerçi dişilerin boynuzu da var da. Ama erkenki daha büyük. Şimdi bu kardeşler burada otlatacak. Bunları takip ediyorum. Hani milletin özellikle en alttaki şu araziye girmesin, sorun yok. Yani o alttaki arazi bayağı problemli sahibi. Yani burada kavga etmek istemiyorum kimseye. Ya buralarda otlanmasında sakınca yok. Burası da birinin arazisi ama adam bir şey demiyor. Bir de bir şeyin daha farkına vardım. Mesela koyun almak istiyorum ama duydum ki koyunu kırpmak gerekiyormuş. Artık koyun mesela keçi gibi değil. Mesela bu keçiler evin yolunu hep buluyor. Sade evin yolunu bulurken tabii günlük geziyorlar ya, milletin arazisine girme şeyleri var. Kapasiteleri yüksek. Acayip mesela atletik hayvanlar. Uzun yerlere zıplayabiliyorlar, tırmanabiliyorlar. Böyle dağlık yerlere uygun hayvanlar. Keçi de burada yapabilir. Pardon, koyun. Ama dostlarım zor diye duydum ama tabii bakacağız. Belki bir iki tane koyun alırız. Böyle küçük çaplı besleriz. Hobi olarak bak prense bak. Şu direkler de bizim eski buradaki direkler. Önceden buradaydı ya bunlar. Hadi prens git annenle git.
Şimdi ileride bu keçilerin bazılarını vermek zorundayım dostlarım. Çünkü böyle sürekli başlarında durup bizi strese sokuyor. Bunların yeri bile olsa bunların düzenli otlatılması gerekiyor. Yoksa yani çok ya yem parası yetmez. Yani bir toklu yemi 50 kilo 120 TL. Siz düşünün. Yani 10 keçi aylık 240 gese, bunun yoncası samanı nereden baksanız 10 keçi aylık size 500 TL'yi bulur. O yüzden her zaman ya da otlatmanız gerekiyor. Buraya da çıkarttığınız zaman biraz da olsa başlarında durmanız gerekiyor. Çünkü bunlar şu an burada ya, 20 dakika sonra bir bakmışsınız taş şu dağın orada, tepede bir yerde. Ye, durum böyle. Gel prens gel. Bak bak bak. Neyse şu hırçın yanına gideyim. Hırçın. Dostum videodan bilmiyorum belli oluyor mu ama hırçın bayağı büyüdü. Ve burada artık havlamaya başlıyor. Lan sen ne yapıyorsun buradan? Ye böyle yabancıları görünce havlamaya başlıyor. Değişik bir köpek. Bir de acayip cesaretli. Yani bu kurt yabani hayvana saldırma şeyi var. Cesaretli, ona %100 eminim. Pedro'ya bak ya. Pedro ve haremi. <laughs> Pedro kendine harem kurdu dostlar. Bütün kızları aldı. Bakın kızları almış böyle geziyor burada. Diğer Hüso var sapık. Bak o da tek takılıyor orada. Şurada. Sapık horoz Hüso tek başına takılıyor. Tabii ona sonra bir daha başka tavuklar alacağız ya. Çünkü Pedro kıskanıyor onu. Yanaştırmıyor. Pedro ondan da güçlü. O yüzden o orada tek takılması gerekiyor. Ama fazla tavuk olursa ne olacak? Bazı tavuklar onun haremine katılacak. O genç horoz. Ye, daha fazla tavuk alacağız. Çünkü ben burada hep böyle taze yumurta almak istiyorum. Yalnız bu kardeşler o çıkan otları didikliyor ya, o hoşuma gitmiyor. Ama gerçi artık otlar bayağı sertleşmiş. Kökü tam tutmuş. Yani kökünü çıkartamıyor. Sadece otu yiyor. Bak, güvercinler de çıkmış. Dostlar bu arada sadece şu iki güvercinimiz var. İki tane de işte bir tane bir çifte çingeneyle başka bir kuş var, deneyeceğim. Onlar var. Daha sonra güvercin gelecek. Hatta kendi takipçim de var Antalya'da. O da buraya bize ziyarete geldiğinde güvercin getirecek. Dayımdan alacağım güvercin. Biliyorsunuz İzmir'de Serdar abi var. Serdar Yurttaş. Onun yanına gideceğim. Ondan kesin güvercin almam lazım. Onun güvercinleri gerçekten hani üst düzey. Ben çok çok milletin kümesine gidip hani videolar yapıp hani öyle vaktim olmayacağı için. Çünkü burada bir ton hayvan olacağı için ben diyorum hani bildiğim insandan alayım.
Bir de onun kuşları gerçekten güzel, hayaletler filan. Onu zaten yakında ziyarete gideceğiz. Belki bu ayın sonu, belki bakacağım, ayarlama yapacağım. Şu işler biraz düzene girmek üzere. Ya bir gün çıkıp gideceğiz İzmir'e. Lan yaramaz oğlan oynuyor. Bakın ta oraya gittiler keçiler. Böyle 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 çıkıyorlar. Ben şuradan çıkayım da şunlara biraz yem atayım. Yani görüyorsunuz dostlarım, şu keçi malzemesi bize nereden baksan şu ana kadar 3000 TL nakliyesiyle 3000 TL'yi geçti. Bir de işçilik vereceğiz. Tabii ki işçiliği yine düşük vereceğiz. Tanıdığımız bir abi bize iyilik olarak yapıyor. Ya en küçük bir proje yaptığınızda böyle 4000'i buluyor. Ha, köpek kulübeleri de nereden baksanız tanesi 500 olacak. Onları yapacağız yavaş yavaş. Canavar güvercinlere bir şey atsana yem.
Şundan mı atacağım?
He, serpi ver aşağı. Dostum bu amcam zaten birçoğunuz biliyor, gördünüz.
Gel yavrularım.
Onunla beraber kalıyoruz burada.
Gelin yavrular.
Abim de burada. Tabii o şu an içeride blue cheese'e bakıyor.
Yeter mi bu kadar?
Biraz daha at. Sen bu işi çözdün. Amcam da doğaya adapte oldu. Biliyorsunuz şehire alışkındı. Yeah. Adapte oldu artık burada. Güçleniyor, sporunu yapıyor. Karaca'yı bol bol seviyor burada. Bak bu da beni takip ediyor. Bakın şimdi aşağı gidin, bu da gelecek. Gel. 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 Bak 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 nasıl takip ediyor. Lan bıdık ya. Dur. Böyle dostum, bu bir keçiden çıktı, bu artık bir aile ferdi oldu. Yani bu değişik bir kardeş oldu. Bu arada Blue Cheese'i de gösterecektim de uyuyor şu an kendisi. O yüzden onu gösteremeyeceğiz. Lan dur dur. Çok güzel. Karaca gel. Lan ayı. Bak tavuğa nasıl saldırıyor ya. Çok kıskanç bir köpek. Şşt. Hey. Dostum bu arada Karaca nereden baksan çiftle aynı boyda. Yani bizim çift'i zaten çoğu kişi biliyor. Bayağı büyüdü ama tabii videoda göstermiyorlar herhalde. Bir 3-4 ay sonra gösterir kendini iyice. Lan oğlum ne yaptı bu ya canavar? Gel. Gel. Niye gitmedin annenle? Dostum bakın beni o kadar seviyor ki annesiyle gitmedi.
Normal. Anam anam elimi ısırıyor. Elimi ısırıyor. Ye durumlar bu şekilde dostlarım. <laughs> Dostlarım yarın keçi yapımına başlayacağız inşallah. O yaparsa en azından o aradan çıkacak. Şşt. En azından o aradan çıkmış olacak. Sonra da kulübeleri yapmaya başlayacağız. Güvercin kümesi. Güvercin kümesini ilk başta başlangıç olarak yapacağız. Daha sonra iyisini yapacağız. Gölete gelince onu zaten ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Göleti de kendim yapacağım. Yani altını betondur, sağı solu beton olacak. Yapay bir gölet güzelce yapacağız. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Dur dur bak çıldırdı bu. Lan niye çıldırdın sen? Sevmiyor fazla öyle. Kendinize iyi bakın. Bye bye.